Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce önceki bölümü izlemek için sağ üstten i butonuna basabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.
Eve gideyim bir kill çekeyim.
Bir yere kadar. Tamam. Al kazmanı, taş taş odaklı kas. Bir kasa sülfür var ama. Neyse sülfür de alayım. Vurdum bir body. İçeri girdi. Gelebilecek misin bana? Öldürdüm.
Helal.
Oğlum M P beş ne vuruyor? Oha, adamın üstü silah kaynıyor. Oh yeah bro. Hello hello hello.
Yayı var lan onun. Tamam. <laughs> Öldü.
<laughs>
<laughs> Ana.
İçinde kaldı değil mi?
Evet.
Gir hadi gir.
En fazla ölürüz birader.
Hadi bakayım hadi. Hazmatlı adam var aşağıdan geliyor. Yata yata geliyor, sinekliyor.
Sineklesin, ben de onu sinekleyeyim.
Üstüm dolu olmasa. Başka biriyle kapışıyor lan.
Aha.
Ekledi o. Attım body. Haz yarı otosu var. Çıkabilecek misin oradan?
Ee, çıkarım sanırım.
Hadi. Çık gel.
Evet çıkılıyor da.
Ölüyorum. Yiğit. Çıkman lazım.
Hop çıktım.
Görmüyorum ki adamı, görsem. Şu evin arkasında. Gördün mü?
İki kare mi?
Ha, önümüzdeki.
Ha gördüm gördüm.
Aldık onu. Birini kesti o burada. Pushlayayım mı? Sol sağ.
İki var da.
Pushluyorum.
Tamam.
Öldürdüm.
Bak.
Ne atmış?
Yaratısını almadan gidiyorum.
Görmedim ki.
Oğlum ha, o evin üst katına bakamadım bak. <laughs>
<laughs> Bakamadın mı?
Bakamadım.
Ayı var bak. Aha, yolda adam var.
Ha, nerede?
Markete gidiyor adam bak. Oo, Python.
Hadi. Yok mu bir enayi pantolon mu?
Ya <laughs> oğlum.
Yok mu yaratı?
Şu üstüm çok dolu. Atsana bana yarı otoyu. At bana, alayım onu.
Ah.
Nerede?
Ee, orada bir yerde.
He tamam o zaman.
Ne? Ha içinde. İki body.
Ayı var ha. Ayıyı alsan mı?
Topa bak ya. Çık gir yapıyor.
<laughs> Çok silah var üstümde ama hadi. Türkler gelecek arkadan şimdi, o sıkıntı.
Çok silah var diyorsan da.
Aya naked var aşağıda. Headshot. E S'ye nasıl ölmedi?
Netflix ölmüş mü o cidden?
Gerçekten ölmedi bu arada. Arkadan kaçtı bu arada, marketten çıktı.
Aha.
Vurdum body. Bir body daha vurdum.
Aa, topa bak hala bana sıkıyor.
Aa, fırlatmada da adam var.
Her yerde adam var.
Şimdi şuna ölmeyek de. Öldürdük. Nice. Uy, ölüyordum yalnız ha.
Yok oldu. Aa, aa!
on canım var.
Arkadan arkadan yedim.
on canım var.
yirmi dört canım var.
M iki mi?
O evet.
Çıkmamız lazım buradan. Ölmesen.
Öldüm.
Öldün mü?
Hı hı.
Nice. Bir Thompson daha aldım. M P beş daha aldım. Senin M P beş galiba. Dışarıda biri daha var.
Benim şeyim var.
Sağımda biri var. İki, iki var. Onu da kestim. İki can. Öldüm.
Yapma.
Geroto geldi bir de. Var ya, nereden baksan altı yedi silah vardı üstümde.
Şaka yapıyorsun.
Ah.
Tamam alın buz kazması.
Bende var, bende var. Ben çıktım hatta.
Tamam evde bir tane daha var Barış, sen de onu al.
Kaha. Yanımda adam var. Öldürdüm birini. Hazmat. Aldım bunu. Canım az benim. Şırıngam yok.
Nerede? Ormanlıkta mı hala?
Tam karşımda, kayanın arkasında. Can basamıyorum, otuz canım var.
Öldü.
Hele.
Ben lootlarım, ben lootlarım, sal.
Bak şey yapıyorum ben. Yukarıdan vurmasınlar diye buraya geldim.
Şu evden, evin sahibi kaç. Evden çıkacak.
Gidelim buradan ya. Derdik orada ha.
Hala Rus'ta mı?
Oğlum kayanın arkasında önümde.
İki body vurdum öldüm.
Şaka gibiler abi, yemin ediyorum bak ya.
Anladım.
Türk bu değil mi?
Headshot öldü. Al git lootla koş.
Sen de gelmen lazım. Senin ölün de var.
Geliyorum geliyorum. Ne koruyacağım o zaman? Sen evi yap.
İkiniz koruyacaksınız.
Okey. Hadi.
Dur dur açma açma.
Açıp çıkayım mı direkt koşayım?
Bak. E, aç ondan sonra direkt buraya neydi atsın?
Ne mi atıyor?
Neydi atıyor?
Dur bekle, A K'leri A K alayım sandıklardan falan bekle. Olur da belki yer.
Açayım dışarı koşayım ben.
Bekle dur bekle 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 birazcık.
Kanka double barrel'ı varsa ne yapacaksın?
Öldürürüm oğlum, ellerim var.
Kanka ellerim var. Double barrel daha güçlü.
Doğru.
Tamam.
Çıkıyorum. Açıyorum.
Sonra T N'ler alır bizi vurur. Aç.
Öldürdüm.
Allah'tan ölmedin. Hadi koşalım hemen. Evde doğacak. Evde doğacak.
Vurdu yalnız bir tane ha.
Çok sıkıntı bu arada ya. Atacağız ya. Ben de geliyorum eve.
Gel gel. Bu ne kanka?
Ya buraya atmayı deniyorum.
Bayağı buraya atıyorsun. Yapıştır.
Çok tehlikeli ya.
Aga bu adam ya, net makro var bu adamda ya.
Kapıda ya.
Videoya koyalım mı burayı? Koyacağım buraya abi. Öldüğüm yeri.
Kapı kapı kilit bendeydi doğru.
Alet dolabı bende.
Bende değil vallahi.
Geleceğim.
Gelmen lazım Yiğit.
Geleceğim. Bekle. Bu tarafa. Sağ, sağ üstte doğru. Bir gelsene. Ben yanlış hatırladım.
Eve girebilirsin Barış.
Yok abi.
Al kanka alet dolabını.
Kanka bak şu şuraya duvar atamıyorum. Zıplayacağım öleceğim. Tamam attım.
Koşuyorum.
Koş la. Oh!
Koştum. Kapat kapat.
Beni, beni nasıl vurdu lan?
Oğlum ufacık incecik göstersem bile vuruyor adam.
Susturucu nasıl vurdu?
Barış.
Ne yapsak? Üstümüzü burada bırakıp kill mi çeksek?
Evet öyle yapacağız.
Bak benim benimki be.
Oğlum seninki fullendi ya. Alp'e koyayım.
Ben bir dışarı koşuyorum.
Gerçi sana da koyuyorum.
Sen ne
Adam evin yanı.
<laughs> Salak.
Suriyeli ya. Allah'ıma var ya bu çocuk Suriyeli ya.
Of sülfürlere bak.
Çektim.
Yani
<laughs> Tamam yakışıklı oldun ha, hadi gidelim.
<laughs> Bence de hadi.
Hadi. Ölmeyelim ama bak ölürsek bittik yani. Hadi bismillah. Çek.
<laughs> Tipe bak.
Oğlum çapulcu gibisiniz ya. Ben beş kere full setle gittim geldim, hiçbir şey olmadı. Oğlum siz niye dağınık koydunuz ya?
Hadi bas.
Ya koydu anlık ya.
Kapı bas, kapı bas.
Alp düzenleyecekmiş özür.
At abi. Arkadaşlar şimdi tamam alıyorum alıyorum.
Bir tanesi de arkana düştü.
Bunları dönüştürmeye gideceğiz. Bayağı bir lootumuz var. Tamam. Hazır mıyız? Hadi.
Yeter bu kadar ya.
Yeter yeter.
Surunu al. Sur yoksa bak sol, sağ alttaki sandıkta var.
Var. Var var. Sorun var.
Tamam. O adam hala roof'ta bu arada.
Let's go. Evet abi, ondan sonra da onu raid diyeceğiz. Büyük ihtimal Alp'in videosuna koyacağız onu da. İzlersiniz Alp'in kanaldan.
Alıyorum.
on.
Oyunu iyice bozdular yemin ediyorum.
Ama burada, burada çok ev var ya. Server üç yüz kişi. Her yerde ev var.
Evet.
Fırlatma sahasının etrafındayız.
Kanka ben oraya gitmiyorum.
O da doğru.
Fight kaybederiz bu arada ya bu F P S'lerle şu an.
Evet abi ben vuramam yani, kafam bile dönmüyor.
Ben de vuramam şu an altmış F P S. yüz kırk dört hertz'im var, altmış F P S alıyorum.
Evet.
Drop yiyormuş gibi.
Ben yürüyemiyorum zaten.
Hayır, oyundan çıkıp da giremiyoruz ki.
Şu suyumu fullleyeyim.
otuz kişi elli kişisi de var.
Evet abi sıra bekletiyor ve üç saat sürüyor bu sıra.
Aynen öyle.
Sabah girdin girdin yoksa bitti yani.
Aynen öyle. Dönüştürelim abi.
Uzun zaman oldu böyle üç yüz dört yüz kişi serverda oynamayalı.
Ama iyi tokatlamadık mı?
İyi iyi.
Ben duymuyorum.
Ben de duymuyorum benimki sesi.
Hazırız, hadi gidelim.
Let's go. Ne çıktı?
üç K metal, altı yüz hurda, seksen altıya çıkıyor.
Oo, H Q'lar güzel.
H Q bayağı lazım.
Nice.
Elektrik sistemi falan da yapacağız ya.
<clears throat> Evet evet. Halledeceğiz ya. Sıkıntı yok.
Dur dur alırım. Ay, harbiden kesiyor yalnız. Öldürdüm.
<laughs> Ben de bot sıkıyorum. No scope bot sıkıyorum adama.
<laughs> Karşıdan bolt sıkıyor biri.
elli doksan altı sıkıyorlar.
L doksan altı mı? Oo, loot yapmış.
Aldım bunu. Aha tepede. Full E Q set.
Oğlum arbelet sıkıyor adam bize ya.
<laughs> Oh!
Of A K.
Öldüm lan.
Ölme ölme. Kaç. İçeri gir.
Çık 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 çık.
Zıpla zıpla. Zıpla.
Kaç çık çık.
Tamam ölmedin ölmedin ölmedin. Gelecek ama.
Ay çok kötü yerdeyiz biliyor musun?
Öldük bu arada ya. Net.
Burada öldük aynen ya. Acayip kötü yerdeyiz.
Açı yok ki açı. Nereden vurayım?
Ev yıkılıyor. La kapı mı açtı?
Yok be oğlum. Yakın mı? Sen mi sıktın?
Öldürdüm. Arbelet korktum.
Okey.
Ölme ölme.
yirmi canım var.
De.
Gördüm adamı.
O ben de gördüm.
Attım iki body.
Öldü. Çıplak lan.
Naked A K mi o?
Ha. Topa bak.
Oğlum biz de kork korkuyoruz anasını avradını. Ben de seti yüklenmedi sandım.
Harbiden ya.
Korktum ya.
Allah'ım kimlerle uğraşıyoruz ya.
Hay hay. A K, A K'si.
Aa Ahmet lan. İsmi Ahmet. Ahmet Sarıdoğan.
J Jerry oğlum bunun adı.
Ahmet Sarıdoğan.
Adam var. Öldürdüm. Hazmat. Hmm. Şırıngası, hazmatı, yarı otosu var.
Erimiş sülfürümüz bile yok kanka. Ne oldu bu eve ya? Hayda.
Ehe, öldürdün bak. Çık dışarı, çık dışarı. Sık.
Dışarıda dışarıda. elli saniye bekleyelim gel, elli saniye bekle.
<laughs>
Minikopteri çalalım Yiğit. Minikoptere bin. Yiğit.
Allah'ım ya.
Kanka ne hangi neredesin?
Çok iyiydi bu ya.
Dışarı gel, minikoptere bin.
Koşmaya çalışıyorum.
Bunu videonun başına koyacağım ben. <laughs>
Al buraya al al. Sıkmasın bak.
Videonun başına koyacağım.
Minikoptere binmen lazım. Adamlar gel.
Dur dur dur. Of.
Aha!
Eler fırsat aldım. Eler fırsat aldım ben.
Tertemiz oğlum, tertemiz.
Ben de lootladım. Lootla şunu, lootla Barış.
Tutadın.
Minikopter.
Sen atsam alabilir misin?
At at alırım.
Alın her şeyimi atıyorum. Alın her şeyimi atıyorum.
Ben süreceğim Yiğit. Ay Alp.
Oho birader. Böyle olmaz.
Aa, alamıyorum.
Koş sen de eve koş. Yiğit.
Götür. Oha. Ananı.
Lan oğlum kör ettin beni ya. Ha?
Vallahi.
Oğlum nasıl koydun evi? Nasıl indireceğiz bunu?
Lan yavaş yavaş.
Sakin ol sen ya. Hoppa.
dört, dört body, dört body, dört body, dört body.
Tam vuracağım. Canımı full.
üç kişiler, üç kişi.
Surun dibinde. Surun dibinde.
Aldık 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 aldık.
Hazmat surun dibinde.
iki üç body. Bir tane daha öldü. Öldü Azmat.
Önümde full set, önümde full.
Yakında var, yakında, yakında.
Benim tam önümde full set bak, tam önümde.
Şu tepenin al- üç body. Tepede, tepede, tepe, tepede.
Ahmet.
Apaçıkta var bir tane. Apaçıkta. İki kişiler. İki.
Öldü bu. Evin yanındaki bir tane. Başka var mı?
Var. M P beşli var. Evin tepesinde bir yerdeydi. Bak şu altındaki tepede, altındaki, altındaki tepedeydi.
Öldürdüm kanka onu, öldürdüm onu, öldürdüm.
Helal lan.
Tamam Yiğit.
Tamam aldık ya.
Body.
Güzeldi.
Oy.
Nerede? Aa altta hemen yakın.
İki full iki set. Bir bekle indirsin, bekle dur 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 bekle.
İndirdi. Aşağıdan mı oynarız? Buradan mı?
Bekle, onlar nereye gidiyor?
Aşağıdan oynarız gel. Atla fırının üstüne, fırının üstünden aşağı. Surdan aşağı atla.
Tamam.
Aa eli, helileri orada.
Bekle.
Gel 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 aldık onları. Aa koşuyorlar aşağıda.
Sakin.
Lan sekiz x alsaydım keşke ya.
Boltum var aslında benim.
Heli'yi çalabilirsin istiyorsan. Bekle. Vuralım.
Aa dur dur. Hele gidiyorlar, gel. Sprey koyalım mı? üç, iki, bir.
Sık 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 sık. iki üç body, dört body.
Elimizi kolumuzu ya.
Headshot. Ölmedi. Oğlum ben bayağı vurdum. Yok şu an. Koş.
Bekle.
Alacağız bu fight'ı.
Gitmeyeydin keşke.
Yok yok taşın arkasındayım.
Aa gördüm, sana doğru geliyor.
Headshot body. Kaçtı geri.
Ölme. Bekle.
Tamam tamam.
Bekle, ben bakıyorum sana.
Çok yedi çok yedi.
Bekle.
O daha çok yedi.
Tamam.
Aldık bu fight'ı.
Diğeri nerede?
Diğerini ben de bilmiyorum, ondan korkuyorum.
Ölmedin değil mi?
Hayır ben hasar bile yemedim. İki bir daha attım.
Nice.
Kaçıyor, arkaya gitti. Arkadaşının yanına gidiyor. İkisi de büyük kayada.
Aha gördüm. Elektriğin orada lan. Ha üst kaya. Body. Kayanın üstünde biri de arkada.
Öldüm. Kayanın üstündeymiş abi.
Açılmayacaksın.
A arkasında da bir tane daha var.
Açılmayacaksın.
Tamam sıkıntı yok, alırız orayı. O oyala. Geleceğim evden. Oğlum iki S bir body vurdu. Ölmedi.
Öldü biri, biri öldü, biri öldü.
Helalsin. Şırıngalıyorum.
Öldün mü sen?
Ya hayır hayır. Fullüm. kırk beş canım var.
Headshot body, iki mi öldü?
Helal lan sana.
Hepsi öldü, gel.
Bu kadardı. Nice.
Oy.
Oo çek çek çek. Tamam.
Çekiyorum.
Diğeri de aynı galiba. Diğeri nerede?
Diğeri kayan arkasına gel.
Oğlum çok temiz oynadık be, helal.
Burada o da. Ah.
Ben bunu aşırı vurdum biliyor musun?
Oy.
Fuller. Katlamışlar bunlar da.
Aynen.
Alamıyoruz. Ee,
Bekle bandajları atayım. Şöyle al.
kıyafeti al.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Hazırız, hadi gidelim. Mini al.
Hadi alalım miniyi de. Gidelim.
Oy.
<laughs> Ne yapıyoruz kral?
Beni lootladı değil mi o? Bir baksana ona.
Bakayım senin notuna da.
Bir bak.
Çok yeşilliklik bir.
Maşallah maşallah. Sen saçlarını mı boyattın?
Bak saçlarım bak.
Dip dipleri sarı mı?
Eee, boya yaptım bak. Nasıl savuracağım saçlarımı?
<laughs> Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs> Bak.
<laughs> Allah Allah.
Saçlarımı savuruyorum rüzgara karşı.
Topuz yapmış bir de.
Oo, güzel şey çıktı. Bak.
Eee roket nice. Bakayım.
Barış abi ben aldım, e eve geliyorum. Vereyim sana ne çıktığını.
Tam.
Body. Roof'takine body.
Minikopter düşerdi ya. Çok kaçırdık.
Body vurdum roof'takine.
Bunlar çıktı Barış abi.
Güzel mi kötü mü Yiğit?
Güzel çıktı, güzel.
İyi. H Q set çıkmış full. M P beş, M P beş, Thompson.
Bir tane E Q set mi çıktı?
iki Spas.
Aynen E Q set M P beş şu an.
Çok yakın geçecek. Vur. İki body attım. Öldü biri.
Oy, nasıl geçtim bak. Spreyimi bir gör.
Lan oğlum sen nesin lan?
Dümdüz. Bir gör.
He?
Spreyi bir gör. Spreyi bir gör.
He işte.
Dümdüz.
Bu yüzden aldım oğlum seni takıma. Yo ben almadım gerçi.
Al burayı ya.
Aldım mı orayı? Yani düşmanlarına korku salıyorsun ha. Bir mini daha geliyor.
Spreyi bir gör.
Bir tane daha geldi.
Aynen öyle.
Vurdum iki üç body. Bir tane daha vurdum. Ölmedi ya.
Onlara da iki tane vurdum ya.
Canı aşırı az biliyor musun?
Çok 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 hızlı döndü.
Of, eler full set aldım.
Nesi var?
Tek kişi miydi bu adam?
Ya hayır, iki kişiydi, iki kişiydi. Ha şurada. Sanırım bu.
Oy, ne diyorsun?
Aynen gel bak bak. <laughs>
<laughs> L doksan altı falan var. Çok iyi, gel.